Kedicik gel. Kedi. Gelmiyor mu? Hadi gel buraya. Pisi pisi gel. Gel bakalım, gel gel, bak bak sana oyun buldum. Gel gel. Gel buraya, gel buraya gel. Hadi gel. Gel kedicik gel bak. Gel Alparslan. Hoppala. Bak bak. <laughs> Yusuf Deniz bak ne yapıyor kedi. Yusuf.
Neyse hadi git.
Hadi gel Deniz'in arabasına bin. <laughs>
Ben onu ben ben yapayım. Bakalım çok alıştı.
Alparslan.
Anne kopaydı.
Deniz elini ısırır Deniz.
Anahtarı hayvan.
<laughs> Deniz kediden nasıl alıyorsun ya?
Bekle.